Böyle bir direksiyon seti aldınız ve böyle bir direksiyon simidi geliyor. Ama bundan memnun değilsiniz. Evet arkadaşlar, bugün size direksiyon setinize yapabileceğiniz en ucuz, en uygun modifikasyondan bahsedeceğim. Hazır mısınız? Bugün elimizde Thrustmaster T300 RS direksiyon base'ine uygun bir güzel simit var. Peki bu simidi kim yapıyor? EMC Sim Equipment, yani Electronic Motorsport Community. Türk arkadaşlarımız bize bugün bu direksiyon simidi verdiler ve dediler ki dürüst olarak, dürüst bir şekilde yorumunuzu yapın, inceleyin lütfen. Biz de onları kırmadık. Çünkü bir Türk markasının böyle ekipmanlar yapıp bize sunması ve en azından sim racing komünitesine sunması hakikaten hoş bir şey ve biz de onları kırmadık ve bu incelemeyi yapıyoruz. Peki bu simitlerin özelliği ne? Bu simitlerin aslında çok basit, çok basit bir fonksiyonu var ama çok da faydalı bir yandan. Mevcut, gördüğünüz gibi mevcut direksiyon simidinin sadece aslında ön yüzünü değiştiriyoruz. Yani bir nevi aslında tuttuğunuz ve döndürdüğünüz simit sadece değişiyor. Yine arka taraftaki bütün elektronik ekipman aslında aynı. Sadece bazı vidaları söküp ön yüzünü değiştiriyoruz. Peki avantajları ne bunun? Şöyle avantajları var diyebilirsiniz. İsterseniz tamamen dilediğiniz gibi bir ergonomiye sahip direksiyon üretebilirsiniz, simit üretebilirsiniz. İşte bunun sonuçta isterseniz alkantara olur, isterseniz böyle sünger olur, isterseniz deri olur, fark etmez. Buna ilave olarak malzeme de seçebilirsiniz. Karbon karışımı olabilir, alüminyum olabilir. Mesela bu <clears throat> 3 mm alüminyum ve üstünde karbon folyo var. Takriben 3.3 mm'ye denk geliyor. Ve yahut da dersiniz ki ben işte Ferrari logolu kullanmak istiyorum veya Ferrari replikası, Mercedes replikası, BMW replikası, McLaren replikası olduğu gibi sonuçta GT3 aracı da olabilir, GT aracı olabilir, DTM olabilir, F1 olabilir. Bunun hepsini zaten bu anda, şu anlamda hepsini EMC zaten sunuyor. Mevcut portföylerinde var bütün bu direksiyonlar. Instagram hesaplarına bakabilirsiniz bu arada. Bir ilave ise hafif. Çok daha hafif aslında. Şimdi rakamlara baktığınız zaman mevcut simidin ağırlığı tek başına bütün button box'ı çıkarırsanız 860 gramın biraz üstünde. Bu iki direksiyon simidi ise 340 ile 355 gram. Yani 500 gramın üstünde bir fark var. Bunu sürüşte zaten fark, yani sürüş esnasında hissettirdiği etkiyi ve avantajını anlatıyor olacağım. Yani bakıldığı zaman arkadaşlar hakikaten bir direksiyon setine, base'ine veya simidine diyelim yapabileceğiz en uygun aslında modifikasyon bu. Şimdi isterseniz bu güzel simit bana sürüş esnasında neler hissettiriyor, tam olarak neler katıyor gelin hep beraber görelim. Evet, şimdi tabii ki Bir baseline oluşturmamız lazım. Bir şeyi karşılaştırabilmek için önce orijinal simidi kullanalım. Hiçbir ayar değiştirmeyeceğim. Takriben bir iki tur atacağım. Apex'lere çıkacağım. Arabanın arkasını önünü kaydıracağım. Ve gerçekten bana mantıklı bir şey veriyor mu, fark veriyor mu ona merak edeceğim. Küçükten böyle biraz agresif olacağım. Biraz böyle böyle yapalım da bakalım, hissedelim. Gerçekten birazdan takacağım McLaren simidi bana fark yaratacak mı? Biraz çıkalım buralara. Şimdi normalde dönen bir şey ağır olduğu zaman tabii çok daha tork gerektiren bir şey ve torkun da sonuçta bir süre sonra, belli bir süre sonra kat ettiği mesafe sonucunda bir de bir momentum oluşturuyor. Bana elime gelen bir momentin acaba faydası olacak mı veya zararı olacak mı birazdan göreceğim açıkçası. Şimdi unutmayalım, bu normal T300 RS GT'nin direksiyon simidi 28 santim çapında ve sonuçta çok kişi tarafından tercih ediliyor, beğeniliyor. Ben açıkçası bu lastikimsi tutuş alanlarını seviyorum açıkçası. İyi hissettiriyor ve hani açıkçası eldivensiz de çok rahat kullanılabiliyor. Evet, arkası kaydığı zaman sonuçta elime bir tepki geliyor. Bunları zaten klasik bildiğim şeyler. Bunları tekrar tekrar izah etmenin bir anlamı yok. O rujumuzu tam gaz dönüyoruz. Okey, şimdi tek yapacağım şey şu arkadaşlar. Duracağım. Evet, aslında yolun ortasında durmayayım bari. Kurallara uyalım. Hatta çekelim köşeye. Ve simit değiştireceğiz.
McLaren kullanıyorum. Hatta McLaren GT3 kullanıyorum. O yüzden McLaren GT3 simidimi, replika simidimi pardon hatta takacağım şimdi. Bunu yerine koyacağım. Ve çalışıyor. Ha, çok iyi. <laughs> Bunu beklemiyordum. Çalışıyor. <laughs> Peki. McLaren GT3 replika simidim. Bu da takriben 29 santim çapında. Bu arada EMC'deki arkadaşlar dediler tercih ettikleri direksiyon simidi çapı 28 ila 29. Hemen şunu söyleyeyim. Bu küçük küçük vurmacıklar var böyle. İşte pistin üstündeki engebeleri, küçük küçük tümsekleri, feedback'ini veren küçük vurmalar. Onlar çok daha net geliyor bu arada. Biraz daha canlandı direksiyon. Biraz daha canlandı direksiyon. Çok ilginç. Yani düşünün 500 gramın yapabileceği güzellikler. Faydalı. Hassasiyet artıyor. Kesinlikle hassasiyet artıyor. Apex'e çıktığınız zaman küçük küçük gıdıklamalar daha hissediliyor. Yani şu olay direkt düz yolda giderken verdiği hissiyat biraz daha iyi. Aa, burada fazla taştım. Tabii bana şimdi garip geliyor yeni tutacaklar. Yani tutacağım yerlerin işte malzemesi şusu busu, hani bunu eldivenle mi kullanmak lazım acaba bilmiyorum. Ben açıkçası bunu çıplak elle kullandığım zaman elim terlemeye başladı. O yüzden bunu muhtemelen bu malzemeyi, daha bu süngerimsi malzemeyi muhtemelen eldivenle kullanmak lazım. Ama işin içine alkantare veya deri falan sokarsanız bilmiyorum. Diğer, oy, iyi tuttuk. Ama diğer şimdi BMW'nin direksiyonu denediğim zaman onun da hissiyatını görüyorum ama mesela ilk izlediğim şu anda elim terledi biraz. Kesinlikle bunun için eldiven şart. Veya üstüne başka bir şey dolarsınız, bilmiyorum açıkçası.
Ama hissiyat anlamında bence başarılı. Tabi ebat ve şekil olarak biraz garip geliyor bana şu anda. Tabi alıştık bu kadar yuvarlak direksiyon kullanmaya. Kendi şahsi kullandığım direksiyon sonuçta AccuForce V2 Pro ve onun da simidi gayet büyük. Tabi bu direksiyon simidini kullanınca şimdi bana bir farklı geldi. Doğruya doğru. Alışmak gerekiyor. Ha şöyle bir gerçek de var. Bu piyasada bu direksiyon simidi veya EMC'nin yaptığı direksiyon simitlerini kullanan insanlar yarışlarda kazanıyorlar sonuçta. Tercih meselesi bu. Dediğim gibi o yüzden kendi tercihinize göre veya kendi istediğiniz simide göre, araç simidine göre, replikasına göre bir şey seçebilirsiniz ve yaptırabilirsiniz. Ergonomik olarak fena değil bu arada. Şimdi şu anda baş parmaklarım şu oyukçuya giriyor. Güzel konumlandırılmış o mesela. Dediğim gibi farklı. Farklı ama güzel. Ellerim terlemese daha iyi olacaktı açıkçası. Tekrar sürüşümüze dönelim. Başka bir şey ise tutacağım, ya biraz daha kalın, biraz daha ele, biraz da oturacak şekilde böyle daha kalın olmuş olsaydı da daha rahat olabilirdim açıkçası. Çünkü bana biraz ince geldi bu şu anda. Tutmak o yüzden daha zoruma geliyor. Biraz daha kalın olabilirmiş. Peki, BMW'ye geçelim mi? Evet, şimdi aracı değiştirdik. Şimdi BMW M8 GTE aracı kullanacağım ve şansa o aracın replika direksiyonu simidi elimde. Hemen değiştirelim. McLaren GT3 replika simidini çıkartıyorum. Ve BMW GT M8 GT replikasını takıyorum ve başlayalım. Şimdi bu arada yönetmen arkadaşım Nedim Birtey'in onayıyla şunu söyleyebilirim ki bu kullandığımız aslında direksiyon base'i Thrustmaster'ın TSPC base'i. Bunu kullanmamızın aslındaki sebebinin bir tanesi şu. T300 RS'e kıyasla biraz daha güçlü base olduğu için acaba vereceği feedback hissiyatı farkını daha iyi anlayabilir miyiz diye bu base'i seçtik. Ve iyi ki yapmışız çünkü hakikaten daha net, keskin feedback hissiyatları elimize geliyor. Peki. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu simitleri değiştirdiğiniz zaman veya simit ön yüzlerini değiştirdiğiniz zaman yani şöyle düşünmeyin ya ben bunu değiştiriyorum acaba PC'de veya PS4'te çalışır mı? Çalışır arkadaşlar. Hiçbir şey yani siz button box'a yani tuşların aslında temas ettiği base tarafındaki yani arka ünite tarafındaki hiçbir şeye değişiklik yapmıyorsunuz. Sadece ön yüzü değiştiriyorsunuz. Bir yandan ismini atacağım. O yüzden hani PS4'te çalışacaktır. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Hiç merak etmeyin o konuda.
Ve gördüğünüz gibi aynı şekilde sadece yapmam gereken ön tarafı değiştirmekte ve kullanımımıza devam ediyoruz. Şimdi ilk izlenimler. Tabii McLaren'ı kullanırken biraz şeyden bahsettim, işte iki simit arasındaki veya orijinal simitle replika simit arasındaki hissiyat farkının iyi yönde olduğunu söyledim. Yani sonuçta bir EMC'nin bu yaptığı simitteki hissiyat biraz daha net, biraz daha keskin, faydalı bir şey. Peki biraz ergonomisinden bahsedeceğim. Yani yine bütün tuşlara basabiliyorum. Hiçbir konuda bir sıkıntı yok. Pedal shift'in konumu aynı şekilde gayet iyi. Yani sonuçta simidin çapı zaten orijinal simitten çok uzak olmadığı için bir iki, yani bir santim falan daha geniş çap olduğu için aslında yine buradaki vites kulaklıklarına çok rahat ulaşabiliyorsunuz ve ergonomik açıdan hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Peki bu simidin biraz şekli farklı McLaren'e kıyasla. BMW M8 GTE'nin direksiyon simidi biraz daha farklı. Bana aslında şahsen bana bu daha rahat geliyor. Şekil icabım bilmiyorum ama bu kumaş kaplı, alkantara kumaş kaplı tutacaklar bana daha iyi bir hissiyat veriyor. En azından terleme olayı sanki biraz daha az olacak imiş geliyor bana açıkçası. Diğer yandan baktığım zaman güzel bir şekli var. Tutması rahat. Baş parmağımı soktuğum bu deliklerin konumu gayet iyi. Dediğim gibi tekrar diyorum, tekrar biraz daha kalın olsaydı daha böyle etli bir şey tutuyor gibi hissetseydim keşke. Ama bakıldığı zaman yine arkadaki hissiyatın biraz daha keskin olduğunu çok rahat anlayabiliyorsunuz. Yani şöyle bir güzellik var. Hakikaten bir fanboysanız, bir işte BMW, Mercedes, Audi olsun, Lamborghini, Ferrari fanboysanız ve hakikaten o sevdiğiniz markanın bir replika direksiyonunu kullanmak istiyorsanız gerçekten güzel bir gimmick bu ya. Ve buna ilave olarak da eğer kendinize özel bir şey de yaptırmak istiyorsanız hafifliğin getirdiği avantaj gerçekten size katkısı olacaktır. Hiç şüphem yok bundan. En azından direksiyon base'inin, yani direksiyon ünitesinin size verdiği hissiyat farklı olacak. Daha keskin olacak. Yine motor aynı motor, sonuçta ünite aynı ünite. Ama en azından hafifliğin getirdiği ve sizin belki daha rahat tutmanızın getirdiği avantajlar sayesinde daha iyi bir hissiyat alabileceksiniz. Daha feedback'i daha doğru hissedebileceksiniz açıkçası. Benim bu yanda görüşlerim olumlu arkadaşlar. Dediğim gibi ergonomik olarak gayet iyi. Bütün tuşlara ulaşabiliyorum çok rahat bir şekilde. Tutuşu da rahat. Bu kumaş kaplı sanki ilk kullandığım McLaren süngerinden daha rahat gibi geldi bana. Yani genel olarak görüşlerim olumlu arkadaşlar.
Çok olumsuz bir şey şu anda söylemek istemiyorum. Ha, şöyle bir ilave de bir şey söyleyeceğim. Normalde orijinal simidi tutan vida sayısı sanıyorsam 9. 6 tane önde var. Arkada da 3 tane var. Bu EMC'nin direksiyon simidini alırsanız sadece öndeki 6'yı kullanabiliyorsunuz. Arkadaki 3'ü takmıyorsunuz. Takacak delik yok açıkçası. Ha, konumlandıracak delikler var ama en azından monte edecek, bağlayacak, sıkılaştıracak delikler yok. Bu bende bir esneme bir yaratıyor mu açıkçası? Hani bir fark hissediyor muyum? Yani tabii ki esneme var. Esneme olmaması imkansız ama şu anda kullanırken bu esnemeden dolayı viraja giremiyorum, esnemeden dolayı çok esniyor o filan yok. Öyle bir şey söz konusu değil. Şu anda esnemenin getirdiği rahatsızlık bende hissedilmiyor. Tabii ki değil mi? Değil mi ki esneyecek sonuçta alüminyum plaka esnememesi imkansız ama hani sürerken zaten verdiğiniz kuvvetler esneyeceği yönde doğru değil. O yüzden yani acaba elimde kalır mı korkusu kesinlikle yaşamazsınız diyorum. Evet, izlediğiniz gibi TSPC base'inde bu iki güzel replika simidi denedik ve açıkçası ergonomi olsun, hafiflik olsun, sürüş esnasında bize sağladığı olumlu hissiyatı ve hissettirdiği aslında kullanış zevkini size olabildiğince anlatmaya çalıştım. Ama şunu size çok net bir şekilde söyleyebilirim. Hani bu direksiyon simitlerinin size sunduğu avantajlar dezavantajlarından çok daha fazla. Ve eğer ki direksiyon setinize veya base'inize bir yatırım yapmak istiyorsanız simit anlamında kesin bunları düşünebilirsiniz, düşünmelisiniz derim açıkçası. Evet, kısaca bize EMC'nin sunduğu alternatiflerden bahsettik. İşte farklı tutuş opsiyonları, farklı replikalar, işte Mercedes'tir, BMW'dir, Audi'dir, işte GT aracı, GT3 aracı, F1 aracı olsun, DTM aracı, hepsini sunabildiklerini anlattık. Ve buna ilave olaraktan T300'ün hem RS, hem Alcantara hem de Ferrari GTE opsiyonlu button box'larına uyan simitler de yapıyor arkadaşlar. Eğer ki bunlar hakkında daha çok detaylı bilgiye ulaşmak istiyorsanız lütfen EMC'nin Instagram hesabına ulaşın, oraya bakın derim. Eğer ki ilgileniyorsanız da kendilerine ulaşın deriz. Evet arkadaşlar, açıkçası bizim anlatacaklarımız bu kadar. Umarım bu incelemeyi beğenmişsinizdir. Eğer ki bizi takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Abone olun YouTube kanalımıza ve her zaman dediğimiz gibi artık takipte kalın, simle kalın, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.